Hua! Evet. Bugün sizinle efsane videoya karşınızdayım. Huu! Evet, 2025'e girdik. Çok mutluyum. Bugün size 2025'e özel Skibidi Tuvalet modu tanıtacağım. Evet arkadaşlar, Skibidi Tuvalet modu. Ben bunu çekmek istiyordum ama Goji Draw'ın yapmasını bekliyorum. O yüzden şu anlık Skibidi Tuvalet modu çekeceğim. Hep video ustam, hep video ustam. Artık Skibidi Tuvalet modu çekme zamanı. Hadi Minecraft'a gidelim. Bu da Minecraft değişti bende. Minecraft'ına birazcık değişik yer yapmış olabilirim. Ve yılbaşı geldi. Yılbaşına özel modlar da var. Yılbaşına özel modlar da yaptım tabii ben de. Yani BetActiveX'ten indirebilirsiniz. Birincisi bu. Evet, arkada Zava'nın şeyi var. Üstte de Minecraft Better Editor yazıyor. Bu yoktu normalde. Girdik. Arkadaşlar gözünüzün önünden görüyorum. Sizin önünüzde yapıyorum. BetActiveX'ten konuşamıyorum. BetActiveX'ten indirebilirsiniz. Bayağı güzel modlar var Noel için. Ve kapıların üstünde cam da var. Şimdi ilk önce bir şey yapak. Girek. Bu arada benim modlar burada. Onları görürsünüz. Bak Noel yazıyor. Neyse. Skibidi Tuvalet modunu aktif edek. Eksik değil. Yarısı burada. Skibidi Tuvalet modunu bir kere çekmiştim. Ama Terruma'nınkiydi. Şimdi Goji Draft. Goji Draft Terruma'nı 1000 basar. Ama Terruma'nın ise şeyi. Neydi? Unuttum. Neydi unuttum ya. Şey. Ha, görüntüsü iyi. Terruma'nın görüntüsü iyi ya. Baya güzel yapıyor. Ama Goji Draft da güzel yapıyor. Animasyonlar falan da hep ses çıkarıyor ama Terruman bazen ses çıkarmıyor. Şimdi ilk önce küçük yerden mi başlayacak, normalden mi? Titanlardan mı? Ben Titanları birazcık sona doğru bırakmak istiyorum. Ya da ilk önce bir Titanlara mı baksak, kameramanlara mı baksak? Karar veremiyorum. Yani bu video biraz uzun olacak çünkü bütün hepsini tanıtamayı da bilirim. Böyle şeyde pek yok ama oyun böyle. Aha, birinci şeyimiz. Sandık. Sandığa bakın. Sandıklarımız Noel sandığı.
Hatta yanına bir tane sandık koyunca bakın böyle oluyor. Güzel değil mi Noel? Bunu Bedrock Twix'e indirebilirsiniz. Bir de dürbünümüz değişik. Bu upgrade'de sırası var. Dürbünümüz böyle. Güzel. Bu arada sudan görüyorsunuz işte Speakerman'lar falan da var Goji Dragon şeyinde. Upgrade sesi sonra elektriğimiz da değişik. Şimdi gerek. Ben şimdi ilk şey yapmayacağım. Kameramanlara bakacağım. Arkadaşlar ya, upgrade olan tek şey kameramanlar. Tek kameramanlar. Bu arada arkadaşlar o da klavyem değişik. Gördüğünüz gibi. Şunları zaten göstermem gerek yok. Onlar biliyorsunuz. Ya sonra al. Plunger kamera bomba da var. Large kameraman upgrade. Gördüğünüz lazer sıkıyor. Bu da upgrade sniper kameraman. Bakın bu çok iyi işte. Bu da big kameraman. Ama kameraman artık helikopter bu da. Helikopter bayağı iyi. Strider. Strider'a bakın seri seri. Kamera woman. Tamamdır. Plungerman. Upgrade kamera woman. Oyun kasıyor lan, yavaş olun. Şunu bir öldürek gitsin. İyi, iyi. Upgraded Plunger Woman. Bu çok iyi ya. Telefon'unki biraz garip garip şey yapıyor. Ama bakın bu çok iyi. Ben Goji avcıyım aga. Telefon'a bir kere çektim. O bayağı şey neydi kötü. Bakın şimdi. Oğlum ya şunun çok görüntüsüne bakın. Bir de parazit Scientist kameraman. O Scientist değil ha. İyi Scientist. Bakın diye Aa, bakın lazerini açtım şu an. Plunger Woman. Bakın. Tamamdır. Çok şey var. Buraya kill çekmek zorundayım. Şey yaptığım anda tekrardan şey oldu ya. Konuşma be. TV mi? Konuşma. Sokalım ağzını. Abi Türkçe konuşuyor musunuz? Upgraded kamera woman. Bu normal upgrade almış. Bayağı iyi. Bu da upgraded Strider. Kameraman. Bu da bayağı iyi he. Ha bak ateş ediyor. Normal ateş ediyor. Büyük bir tane top atıyor. Bunu da atmaz. Upgrade lazer kameraman.
Kameraman normal. Bu da onun heykeli. Bakın normal heykel. Plunger Man, Glitch Plunger Man. Kameraman 3.0 Upgrade. Bu da az öncekine biraz benziyor. Kameraman upgrade bu da. Bu da Fred. Yani upgrade'lik bir kameraman. Şuna bakın. Kameraman güzel yapıyor kamerası falan. Arkasında şeyi var. Testeresi, bir de silah var. Kalkanı da var. Böyle ateş ediyor ama şimdi ateş etmiyor. Ne oluyor lan? Lan oğlum ne oluyor? Şeyde sıra gelmedi. <laughs> Neyse ateş eder. Tamamdır. Bak oyun atladı. Bir de su var ama bu çok garip. O ne şimdi? Kameramanın şeyi bunlar. Ha, kameraman da oluyor bunlar. Skibidi Toilet'in eski zamanlarındaki şey bu. Ölme animasyonları. O da Goji daha bunu bitirmedi. Yani daha bitirmemiş. Titan TV Man Parazit'ti. Bir de şey yani neydi? Unuttum bak yine adını unutuyorum. Bir de Parazit. Bir de bir şeyin kalitesi de ben neden burada şey yapıyorum ki? Skibidi Toilet'e bakmayacağım. Ondan çünkü şey. Goji Drav'dan indirin aga. Bana niye şey yapıyorsunuz? Tabii suyum uygunsa. Speakerman'ler şimdi geldik. Speakerman'ler çok az. Yani bir vasıtadan söyleyeyim. Kameraman'a göre az. Speakerman. Ses efekti de var. Speaker Woman. Dark Speakerman. Adam bıçağını çıkarıp geliyor. Speakerman Upgrade. Sopaları var elinde. Sopa sopa sopa. Upgrade Speaker Woman. Katanası var. Bir şeyinde bıçak var. İşte. Bak bunu upgrade atmış he. Bak hoca. Aynı Skibidi şey. Tabii. Biraz Speakerman. Buna pek tanıtacak bir şey yok ya. Çünkü Speakerman'e bayağı az. TV Man'lere geçecek. TV Man'ler en önemlisi. TV Man'ler. TV Man'ler çok az. TV Man'ler alanı en azı. Tabii daha bitmediği için upgrade almamışlar. Neydi? Neydi unuttum adını bak yine ya. Dedi TV Man yazıyor da.
Alpha TV Man, Alpha TV Man. TV Woman. Değişmiş birkaç seri hepsini. Upgrade var mı? Yokmuş. Bakın işte ısınma falan çıkartıyor. Normal işte ayı bana göre. Aynen. Konuşuyor. TV Man normal. Güzel bak, bunlar güzel. Raj TV Man. <coughs> Bu TV Man'ın en beter Allah. Forsafari, Forsafari. İki tane Forsafari geldi. Bunlar Raj TV Man gelecek geçmiş Forsafari. İkisi bir anda olacak, oyunu çökertecek. Hayır, oyunu çökertmek istemiyor. İkisi bana yapın. Allah! Allahu Ekber. Kör oldum anam. Anam kör oldum. Oyunu mu çökerttiniz? Oyunu mu çökerttiniz manyaklar? Neyse şimdi Titan'a geçecek. Titan TV'nin hazır suda varken. Ay. Titan yazak. Titan Clockman en ölümsüzü. Hayır, bizde ölümsüz diye bir şey yok. Tamam alak. Bir de G-Man var. G-Man gelişti. Nokta koysa zaten çıkıyor. Evet. Astro. Astro. Bu en fena olan Astro'su. Astro Juggernaut'tan bile daha fena. Şunları tanıtmaya gerek yok. Şunları şuraya alak da. Bir de şunu alacağım. Su ikisini alacağım bir de. Nerede? Hangisi lan benim? Bu. Şunlar. İlk önce şunla bir şey yapmak istiyorum. Titan TV Man. Çok iyi Titan TV Man. Doğdu. Bu daha doğmadı. Şunu suya koyup. Titan TV Man mesela Astro neydi? Astro Detainers. Detainers işte. Savaşıyorlar. Ya şurada kontrol var mı? Bakacağım da bir şey. Ultrasını açmadı da. Ne yapıyorsun be? Manyak.
Titan TV'ye şöyle bakacak olursak güzel ama kalkanı da var. Eskiden hiç kalkan yoktu, şimdi kalkan var. Ultra açtı. Bu nasıl bir ultra? Canına bakın. Titan TV'ni biraz zorlamak gerekiyor aga. Oyun çeker. Ama hiç risk almayayım. Yoksa oyun çökecek. Yavaş. Abo. Aferin Titan TV'me. Bu. Evet, bu diğerine daha fena. Kesinlikle. Titan TV'ye bunu alırsın. Titan TV'me saldıran reaktöründen çünkü lazer atıyor. Ama ona devam ediyor. Değiyor mu? Hiç emin değilim değdi de. Kötünün canı da gitmiyor ya. Lazer atıyor. Ama bayağı fazla bir can götürmüştü zaten şu anlamı. Kör oldum. Hanım kör oldum. Göremiyorum gerçekten hiçbir şey. Lan yavaş. Objektör bayağı bir güçlü. O zaten fazla biraz. Şu TV kafayı sinirlendi. Kendisi kafayı sinirlendi. Allah! Bu kadar hızlı ölmesini beklemiyordum. Kesti. Şaşırtıcı bir şekilde kesti. Ben bunu ateş etmesi aslında Juggernaut. Ondan sonra size zaten spoiler vermiştim. Zaten ben kesin diğer fazlına geçecek he. Ananın. Abo. Yenersin be.
O iki kere ultra bastı. Astro Dragon'la insansız iki kere ultra bastı adam. Allah bir tam ultra basması kayıp. Astro Dragon'la ananın oğlum Titan Team'in ikinci fazına geçecek. 3 tane fazı var, ikinciye geçecek. Az sonra 4 olacaktı da daha Goji daha yapıyor. Daha fazlına geçiyor. Geçiyor fazına diğer. Geçti. Geçti, diğer fazına geçti. Var mı Serkan da? Konuşuyor. Nasıl saldırıyor? Ha vur. Vuramıyor. Titan Team'in ha vurdu. Kayıp geçti. Titan Team'e saldırıyor. Şu an savaş Titan TV bende. Konuşuyor Astro Dragon'a, kaçacak yerin kalmadı artık. Astro Dragon'a senin işin bitti. Tek Titan TV'nin şanssız olduğu taraf var. Isını atamıyor kendisinden. Kırmızı ısını atamıyor. Çünkü televizyonların hepsi kırıldı. Bir tanesi zaten yok. Bir tanesi uçtu galiba ya, bakayım. Evet, bir tanesi uçmuş. Şuradaki televizyon gitmiş. Astro Dragon nasıl kaybettim. Onun Titan TV'nin fazla canı gitti. He. Ne oluyor lan? Oha lan, bu kadar abarttın mı? Kaç tane Titan TV Man? Titan TV Man. Bak az canı kaldı, yendi yendi. Hiç her türlü yendi. Bunun daha fazla yok zaten. Aferin Titan TV Man. Kafası kafan falan titriyor ama iyisin. İyisin. Biz şimdi diğer fazını geçirdik. Diğer fazını hiç savaşlarını hiç görmedim. Ya diğer fazla savaş. Aha bakın diğer fazla. Astros E çıktı. Hayır o güzel diyorum. Sen sana bir büyücük, büyücük eklesene büyücük. Ama işte şu sıkıntı. Ha? Daha donanız ki de sıkıntı diyor.
<laughs> Döndürdü. Bakın bu işte. Lan oğlum ne oluyor? Titan Team'e biraz garipleşmeye başladı. Ha. Ha düzeldi. Tamam düzeldi. Acaba bir şey yapacak mı Titan TV ben? Şu konuyu zaten hiç anlamadım. Sonra bir soyusunda dövüştük ya. Titan TV onu alır aslında ha bu halde. Titan TV Man'e saldırıyor ama Titan TV Man'e saldıramıyor. Titan TV Man'e vurdu. Titan TV Man gidiyor. Ne yapıyorsun lan Titan TV Man? Onu kullanacaksın değil mi? Merak ettim. Kafalasan kafan zaten çıkmıyor. Hadi. Saldırmazsan şeyini. Kılıç saldır. Biraz izleyek. Kılıç saldırıyor. Tek kılıç mı salacağım be? Bunu bir kullan. Allah. Object. İndiriyor bak ha. Ama şunu kullanmıyor işte. Aslında şeyini kullanmıyor. Kullanıyor musun? Vallahi kullandığını gördüm. Üstüne atıyor diye kısayı. Onu. Sen team aldı ya bunu. Şu an galiba göğsüne yazı atıyor. Yo. Nasıl hasar vuruyor o zaman? He Abbas bir kımene hasar veriyormuş. Titan TV'nin canına bak. Allah adam öldü. Adam öldü. Bu haliyle bunu yenemedi. Öldü. Titan TV'nin intikamını alacak lan. Ne oluyor lan? Ne yapıyor? Ne yapıyor lan? Manyak. Manyağa bağladı. Manyak. Gitme dur gitme. Gitti. Bu da. Eyvah. Öldü öldü. Hepsine baktık. Bir de şu G-Man'e bakalım. Bir hepsine baktık derken G-Man.
Bekleyeyim. Animasyona gireceğim mi? Davetiye beklemiyorsun değil mi? Animasyona gireceğim. Doğması biraz zaman alacak galiba. Lan yeter. Doğdu. Aslı Juggernaut. Eyvah aç. Gözlüğünü açtı. Titan TV, ay Titan TV Man diyor. G-Man bunu alır. Şu 3 Titan'ı da göstereyim. Hepsini gösteremeyeceğim bu videoda. En azından şunlar bir aradan çıksın. Bir Drillman, Clockman, Kameraman, Speakerman kaldı. Titan TV Man zaten yapıldı. Lan bu uçuyor. Sen lan bunları anlarım da sen nasıl uçuyorsun? Ne oluyor lan şuna? Kafam gitti. Uçan tuvalet vardı da bu mu? Ne oluyor lan sen kim kime vuruyor? Lan bana yumruk atıyor. Dur. Ha. Biraz daha sıksana. Sen biraz daha sıkınca bayağı bir vuruyorsun. Get up diyor. Bak yine. Get up diyor. Kalkan açıyor bir de. Ne oluyor lan? Bunu G-Man kazandı. Ne oluyor lan? Ama G-Man kazandı. Yoksa yarım saat bekleyeceğiz. Sus lan. Titan Speaker.
Güzel. Yani Speakerman güzel. Çekirdeği, hatta çekirdeği. Güzel bakın, çekirdeğini Goji güzel yapıyor. Lazer atıyor. Lazer atmaya basıyor bakın. Adam doğar doğmaz lazer atar mı görsünler? Keşke her zaman kullansan ya. Adam bunu çok nadir kullanıyor. Şimdi sürekli sürekli kullanmaya başladı ya. Şuna bak. Keşke bunu hep kullansan. Bu arada alandaki en küçüğü bu. Titan'ın en arasındaki en küçüğü bu zaten. Güçsüz değil. Herkes onu güçsüz sanıyor ama aslında güçlü. O kadar güçsüz olamaz. Bu kadar güçsüzse oho. Titan Speaker o kadar güçsüz değil. Yani çok güçlü aslında. Ve alandaki en bebek Titan bak. Yani seviyorum kendisini. Kameraman kendisinden hayırlı yani. Titan kameraman olsan da bayağı iyi yani Titan kameraman. Bir de bunun Astro Kral olanı da var. Hatta onu da alayım da. Şunları koy koy. Titan kameramanın şey hali. Astro hali. Astro diyorum yani. Astro Kral olan hali. Hadi hep bu. Astro Kral. Bir basım modu iş gibi tuvalet ya. Böyle. Yine çok güzel. Çekirdeğini soracaksa olursunuz. Çekirdeği mis gibi. Ama şu Blaster sanki hiç kullanmıyor. Yani bir kere bir Blaster kullandığını görmedim. Neyse. Şimdi sonra öldürek. Bir basına özel. Bir de yeni yaz. Şimdi şu Astro Crab'a bakalım. Allah. Yavaş lan. Bayağı iyi Astro Crab. Ha bu da arkadaşlar, bu da şu tarafa bakın. Şu taraf bayağı sinirli olduğunu gösteriyor. Yani en son böyle değildi yani, videoyu yazıp bakın yani. Böyle değildi. Bir de arkadaşlar efekti. Oyun çöktü. Oyunu çökerttiniz.